Merhaba sevgili izleyenler. Artı Değer programının yeni bir bölümüyle yine karşınızdayız. Bölgemizin ekonomisine artı değer sunan firmalarımızı ve insanlarımızı sizlere anlatmaya, tanıtmaya devam edeceğiz. Evet, bugünkü konuğumuz ve konuklarımız biraz farklı. Hem bölgemizin ekonomisine artı değer sağlıyorlar hem de insan sağlığına artı değer katıyorlar. Kimler mi bunlar? Gezgin kadınlar. Gezgin kadınlar kimler? Hep birlikte izleyelim. Gezgin kadınlar Türkiye'nin turistik beldelerini, dünya ülkelerinin en güzel bölgelerini geziyorlar. Gezdikleri ülkelerde ve Türkiye'nin turistik beldelerinde konaklıyorlar. Konakladıkları her yerde doğa ile iç içe yoga ve meditasyon çalışmaları yapıyorlar. Zaman zaman sayıları 150'lere ulaşan gezgin kadınlar yoga ve meditasyon çalışmalarıyla beden ve ruh sağlığına artı değerde bulunurken konakladıkları yörelerin ekonomilerine yaptıkları harcamalarla artı değer sunuyorlar. Gezgin kadınlar geçtiğimiz günlerde Muğla'nın Ortaca ilçesine bağlı Dalyan mahallesinde konaklamaya başladılar. Aslında onlar Dalyan'da Lemon Camping Bungalov'un konuklarına sunduğu doğa ve geniş alanıyla yoga ve meditasyon çalışmalarına uygun ortamın varlığını geçtiğimiz yıl keşfettiler ve burada konakladılar. Lemon'un huzur veren ortamından memnun kalınca Dalyan'da Lemon Camping Bungalov'da yoga ve meditasyon çalışmalarını yapmayı tercih ettiler. Artı Değer ekibimizle birlikte gezgin kadınların Dalyan Lemon Camping Bungalov'da yaptıkları yoga çalışmasına katıldık. Bir tarafta yoga seansını izlerken diğer tarafta Lemon'un işletme müdüresi Müjde Karabudak ile yaptığımız söyleşide gezgin kadınların kurucusu Cemre Nur Meleke ile Lemon'un nasıl tanıştıklarını öğrendik.
Lemon Camping Bungalov'un hani yeşillikler içerisinde olması, alanının çok geniş olması ve hani Dalyan'ı kendisi doğal olarak çok sevmesinden dolayı bizimle tanışmak istedi. Bir kış geldi, kendisi bizimle tanıştı, alanımızı, mekanımızı gördü. Sonra beraber programlarımızı yapmaya başladık ve 2 yıldır beraber bir şekilde burada yoga kamplarımızı düzenliyoruz.
Büyük bir ciddiyetle ama aynı ölçüde çok samimi bir ortamda kurucuları Cemre Nur Meleke'nin yönlendirdiği yoga çalışmalarını yürüten gezgin kadınların yöre ekonomisine sundukları artı değer hakkında yine işletme müdüresi Müjde Karabudak ile söyleştik. Şimdi programımızın adı Artı Değer programı. Özellikle bölgemizin ekonomisine katkıda bulunan firmalarımızı tanıtıyoruz. Ancak burada tabii farklı bir konu söz konusu.
Evet.
Her şeye rağmen bir artı değer de dönüyor değil mi?
Hı hı.
Yani bu faaliyetleri yaparken o bölgenin ekonomisine sunduğumuz artı değerle ilgili bilgi verir misiniz?
Hı hı. Hı hı. Şu şekilde oluyor. Lemon Camping Bungalov Dalyan'ın biraz daha dışında. Çok büyük bir mekana sahip olduğumuz için. Biz burada kendimiz Dalyan içerisindeki taksici arkadaşlarımızla anlaşıyoruz. İsteyen misafirlerimizi Dalyan şehir merkezine taksiler götürüyor. Burada bir şekilde taksi esnafı bundan yararlanmış oluyor. Gün içerisinde sabahları yoga saatleri var. Yogadan sonra kahvaltılarını alıyorlar. Kahvaltılardan hemen sonrasında Dalyan'ın güzellikleri olan işte İztuzu plajı, Sultaniye Kaplıcaları ve değişik böyle karate rehabilitasyon merkezi gibi yerleri gezdiriyoruz kendilerine. Günlük programların hepsinde 3 seans yoga ve meditasyon oluyor. Gittiğimiz bir markette mesela ertesi gün başka bir market yönlendirmesini yapıyoruz. Yani var olan bütün esnafın kazanmasını sağlıyoruz. Umarım hep beraber Dalyan olarak çok güzel değerler üretiriz. Doğamıza özellikle şu pandemi zamanında birbirimize çok güzel sahip çıkarız demek istiyorum.
Onlar yaptıkları yoga ve meditasyon çalışmalarında beden ve ruh sağlıklarına artı değer kazandırırken bölge gezintileri sırasında yaptıkları harcamalarla bölge ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Gezgin Kadınların kurucusu Cemre Nur Meleke, yaptıkları yoga ve meditasyonun ne olduğunu, nasıl yapıldığını, insanın ruh ve beden sağlığına ne tür katkılar sunduğunu artı değer izleyicileri için anlattı.
Yoga aslında tabii ki hani şu an çok popüler oldu. Yani yüzyıllık bir şey aslında yoga. Ta Mısır zamanlarında işte Hinduizm'den vesaire gelen bir kavram.
Milattan önceki dönemlere kadar gidiyor değil mi?
Tabii tabii, yani hani bulunan kanıtlara göre hatta şunu bile söyleyebilirim. Dinde mesela namaz pozisyonları falan da yoga pozisyonu da çok aynıdır. O yüzden hani kim kimden esinlendi orasını tam bilmiyorum ama birbirine çok benzer. Yoga aslında bedeni tamamen bir spor gibi düşünmek yanlış olur.
Bedeni akışında ve dengede tutmaktan ibarettir. Hani duruşlar bedenin dengesine getirmek için enerji kalıpları vardır. Dişil enerji, eril enerji, bunları.
Özellikle ruh dengesi değil mi?
Evet, aynen öyle. Çakralarımızı dengede tutmak, dişil enerji, eril enerjiyi dengede tutmak, zihni boşaltmak, zihni dinlendirmek için yapılan bir meditatif bir etkinlik aslında. Hem de aynı zamanda spor olarak da bedeni, kasları gevşetip daha esnek olmamızı, daha hayatta da daha güçlü ve esnek durabilmemizi sağlayan bir araç diyebilirim.
Çakradan bahsettiniz. Yoga aynı zamanda çakraların açılması konusunda da katkıda bulunuyor mu?
Bulunuyor. Benim tabii ki asıl mesleğim yaratım ve şifa koçluğu. Ama şöyle söyleyebilirim, ben de yogadan bu konuda hani destek alıyorum. Yani biz şifa çalışmalarında 8 tane çakramızı işte el şifasıyla şifalandırırken veya bazı metotlarla, yoga da aynı şekilde pozisyonlarda mesela boğaz çakrası ile ilgili bir pozisyonda oranın açılmasını sağlıyor veya işte
Göğüs çakrası.
evet, yani karın bölgesi gibi. O yüzden Pilates'te de mesela bu hareketler var, benzer hareketler, ama yogada işin daha bir felsefik boyutu var tabii ki.
Bir de meditasyon çalışmalarınız da var. O konuda kısaca bilgi alabilir miyiz?
Şöyle, zaten Gezgin Kadınlar 5 senelik bir plan.
Ona geleceğiz, ona geleceğiz.
Tamam. Meditasyon da şu şekilde, yani benim yaptırdığım çalışmalar daha çok yaratım gücüne odaklı. Biz hayatımızda neler istiyoruz, neler yaratabiliriz. Ve meditasyonda da aslında zihni böyle durdurmak ve hiçbir şey düşünmemek değil meditasyon. Tamamen kendine alan tanımak ve anda kalmak. Anda kaldığın her şey meditasyondur. Sen kahveyi içerken de meditasyon yapıyorsun. İşte ben şu anda andaysam ve bu durumdan zevk alıyorsam, yoga yaparken, kahve içerken veya işte herhangi bir ağacı koklarken bu da bir meditasyon. O yüzden insanların şu anda koşuşturma halinde olduğumuz için ve beyin dalgalarına alfa beta dalgasına baktığımız zaman alfa dalgası iyi hissettiren seni dalga, beta ise kaç kurtul stres dalgası. Normalde beta yarım saat olması lazım gün içerisinde. Biz 15 saat falan kullanıyoruz betayı. O yüzden meditasyon alfayı yükseltip betayı düşürmeye yarıyor ve bu yüzden çok önemli bir etken.
Şimdi gelelim gezgin kadınlara. Şimdi gezgin kadınların bir takım özellikleri var. Adı başında gezgin kadınlar. Neler yapıyor? Ben lafı çok fazla uzatmayayım, direkt sizden alalım.
5 senelik bir platformumuz. Kadınları seyahat teşvik edici etkinlikler yapıyoruz. Yurt içi, yurt dışı turlar, işte sportif aktiviteler, yoga kampları, işte deniz kampları, meditasyon çalışmaları. Bunun yanında işte kahvaltılarımız oluyor. Çeşitli yani kadınları seyahate ve kız kardeşlik birliğiyle teşvik edici etkinlikler yapıyoruz. Felsefemizde kadın yol çıkma dünya değişir. Biz kadınların sınırlarını aşarak seyahat ederek kendilerini, önce kendilerini sonra ailesini, yakın çevresini ve bu şekilde dünyayı değiştireceğine inanıyoruz.
Çünkü şöyle bir gerçek var ki, yani bu benim inandığım gerçek olarak söyleyebilirim tabii ki. Biz kadınlar olarak yaratım gücümüz çok fazla. Yaratıcı bir bireyiz sonuç itibariyle. Dolayısıyla hayallerimizi gerçekleştirme konusunda, sınırları aşma konusunda da aslında çok güçlüyüz ama bunu unuttuk maalesef. Unutturuldu bu bize. Biz hatırlatmaya çalışıyoruz ve aynı zamanda da işte kadın kadının kurdudur sisteminde biz öyle olmadığını, bir kız kardeşlik platformu olduğunu kanıtlamış bulunuyoruz.
Yani ruhsal olarak farklı bir gezinti alemi, yani astral gezinti şeklinde de söyleyebiliriz. Böyle bir çalışmanız da var mı?
Yok, hayır, yani yaptığımız geziler işte yurt dışına yurt içine turlar, işte Küba, Hindistan, İran, şu an aklıma gelenler Karadeniz vesaire. Meditasyonda şimdi astral seyahat farklı bir kavram, öyle bir şey değil. Bizim yaptırdığımız daha çok yoga aktiviteleri, meditasyon, benim yaptırdığım işte yaratım gücü seansları, çekim yasası ile ilgili seanslar. O tarz bir aktivite değil yani.
Anladım, anladım.
<laughs> Evet.
Ülkemizin birçok turistik beldesinde geziyorsunuz ve bu çalışmalarınızı oralarda sürdürüyorsunuz. Aynı zamanda yurt dışında da çalışmalarınız var. Onlardan biraz bahseder misiniz? Yani nasıl bir sistemle geziyorsunuz? O konuda bilgi alalım.
Şimdi şöyle, biz sosyal bir platformuz ve gezilerimizi çalıştığımız tur şirketleriyle birlikte planlıyoruz tabii ki. Yurt içinde, yani kamplarda işte hem deniz hem yoga kamplarında bu tarz yoga meditasyon aktivitelerini yapıyoruz. Onun dışında yurt içi yurt dışı turlarda tamamen seyahate odaklı turlar oluyor. Sosyal medya platformumuzda işte Instagram'da, Facebook'ta Gezgin Kadınlar adımız. Gezginkadınlar.com sitemizde gezilerimizi yayınlıyoruz ve sadece Türkiye'nin değil dünyanın her yerinden katılımcımız oluyor ve her kadına da kapımız açık, herhangi bir yaş vesaire bir şeyimiz yok. Sadece işte gezilerimiz kadınlar ve çiftlere açık şeklinde duyuruyoruz. Onun dışında herkese kapımız açık. Bu şekilde bize ulaşıp gezilere katılıyorlar ve birlikte hareket ediyoruz.
Toplamda grubunuz kaç kişilik?
Yani şöyle 100 bine yakın takipçimiz var. Etkinliklere hani mesela kahvaltı organizasyonu yaptığım zaman 150-200 kişi gelir. İşte kamp yaptığımda 50 kişi gelir. Sayı değişebiliyor tura göre. Bir de bu tabii ki pandemi durumundan ötürü mesela biz bunu 14 kişilik maksimum yapabildik. Sayı her tur mesela bir yurt dışı turunu 50 kişi yapmam. Yani hani daha az sayıda kişi.
İşin ekonomik boyutu da var değil mi?
Tabii ki evet, işin ekonomik boyutu da var. O da şu şekilde. Şimdi biz daha butik turlar yapıyoruz. Hani kamplarda veya kahvaltı buluşma etkinliklerimizde yani daha yüksek sayı oluyor ama turda ben daha butik, yani hani 10-15 kişi olmasını istiyorum ki herkes birbiriyle daha iyi kaynaşsın diye. Çünkü amaç da zaten bir araya gelmek. Bunu bir hani tur şirketi gibi düşünmeyin o yüzden. Butik aktiviteler olarak düşünebilirsiniz. Deneyim seyahati diyelim hatta.
Anladım.
Doğadan istifade etme olayınız hakkında bilgi verebilir misiniz? Yani yogayı yaparken, meditasyonda yaparken doğanın güzelliklerinden istifade etmede nasıl bir katkı sağlıyor doğa size?
Ya tabii ki hani Olimpos ve Dalyan'da yapıyoruz şu anda kampları. Zaten hani yaptığımız yerler için Limon Camping gibi bungalov olan yerler olmalı. Seçimlerim hani ona göre yapıyorum. Çünkü biz bu aktiviteleri işte sadece böyle ne bileyim bir ağacın olduğu böyle bir beton otelde yapamayız. Sonuç itibariyle doğayla iç içe olmalısın ve kaldığımız yerlerde zaten yurt dışına da gitsek yerel şeyleri tercih etmeye çalışıyoruz. İşte mesela Küba'da kasalar var. Yerel halkın kiraladığı işte evler, pansiyonlar. Hani otelde kalmak yerine yerel deneyim seçiyoruz. Kamplarda da yine aynı şekilde yerel deneyim gibi düşünüp hani hakikaten burada büyük bir saygıyla yani şu an Dalyan'dayız. Dalyan halkına saygıyla, doğaya saygıyla hareket etmeye çalışıyoruz. Yani gittiğimiz yer böyle bir turist gibi değil de ya buradaki insanlar nasıl yaşıyor, neler yapıyorlar. Hani biz de ona göre ayak uyduralım diye. Çünkü zaten bu böyle olmak zorunda. Bir yere gidiyorsan sen oraya ayak uyduracaksın.
Peki son olarak yoga ve meditasyon insan sağlığına, ruh ve beden sağlığına neler kazandırıyor genel hatlarıyla?
Şöyle, hatta demin yoga hocamız bahsetmişti. Artık işte bilim insanların yaşını omurga yaşına göre söylüyor diye. Bir kere meditasyon net bir şekilde zaten zihni dinginleştirdiği ve bizim stres seviyemizi düşürdüğü için ve bizi daha yavaşlatıp odaklattığı için kesinlikle daha dinç ve sağlıklı hissediyoruz. Yani yaşınız işte kaç olursa olsun yoga da aynı şekilde. Veya işte enerji çalışmaları, Reiki, Access, NLP ne yapıyorsanız bunların hepsi aslında sizin daha odaklı bir şekilde hayatınızı yaşamanızı, daha yaratım gücüne dayalı neler yapmak istiyorsunuz ona odaklı yaşamanızı sağlıyor.
Verimli yaşam diyebilir miyiz?
Evet, aynen öyle. Bir de hani zaten biz her şeyi iyi hissetmek için yapıyoruz hayatta. Bunlar da size iyi hissetmek için neyi nasıl yapmanız gerektiğini gösteriyor. Bir koçluk gibi düşünebilirsiniz hani. O yüzden sonuç itibariyle iyi hisseden insan zaten sağlıklı ve gençtir. İyi hisseden aktivitelerde, iyi hissettiren aktiviteler işte spor, meditasyon, yoga, bu herkes tarafından bilinen şeyler zaten. Biz sadece hani yapan kitleyiz.
Evet sevgili izleyenler, bugünkü Artı Değer'de de farklı konu ve konuklarımızla birlikte olduk. Sizlere yoga, meditasyon ile ilgili bilgileri kendi ağızlarından aktarmaya çalıştık. Bir başka Artı Değer programında bir başka konu ve konuklarımla yine sizlerle birlikte olmak üzere şimdilik hoşça kalın.